Aselsan Genel Müdürü Ahmet Akyol, hava savunma projelerindeki son dönem çalışmalarını Saha M B A toplantısında paylaştı. Akyol, Saha M B A üst düzey bürokrat ve sektör liderlerinin katılımıyla yirmi iki Nisan iki bin yirmi dört Pazartesi günü düzenlenen Zoom toplantısında Aselsan'ın son dönem çalışmaları ve hava savunma projeleri hakkında ayrıntılı bilgi verdi. Güney Amerika'dan Güney Afrika'ya, Malezya'dan Orta Asya'ya dünyanın on altı noktasında faaliyetlerini sürdüren Aselsan, bu yıl uluslararası ofislerinin sayısını yirmiden fazlaya çıkarmayı hedefliyor. Aselsan, Latin Amerika'daki ofisinin hemen ardından çok büyük rakiplerini geride bırakarak Şili'deki Leopard iki A dört Şili modernizasyon ihalesini de kazanmıştı. Aselsan'ın dünyanın bütün coğrafyalarında var olarak uluslararası bir şirkete dönüştüğünü vurgulayan Akyol, önümüzdeki dönemde Özbekistan'dan Umman'a, Nijerya'dan Endonezya'ya ve Filipinlere kadar büyük bir açılım yapacaklarını söyledi. Ahmet Akyol toplantıda geliştirdikleri gök kubbe katmanlı hava savunma sistemine özel bir parantez açtı. Katmanlı hava savunma sistemlerine doksanlı yıllarda K İ D'ye monteli Stinger projesiyle başladıklarını, bugün geldikleri noktada ise uçtan uça bütün katmanlarda kullanıcıya son teknoloji çözümler sağladıklarını vurguladı. Akyol katmanlı hava savunma sistemi ile ilgili verdiği sunumda şu kritik bilgileri paylaştı. Katmanlı hava savunma sisteminde en altta doksanlı yıllarda K M S sistemi ile başladık. Akabinde Korkut ve Modernize H sistemi ile devam ettik. İhtar anti-drone sistemimiz daha alt segmentte şu anda envanterde. Şu an Gökberk lazer silah sistemi halen üzerinde çalıştığımız bir konu. Bir üst katmana çıktığımız zaman Herix ve Hisarlar envanterde kullanılıyor. Gürz projesine yeni başladık. Birkaç yıldır biz kendimiz çalışıyorduk ama sözleşmesi yeni başladı. Hemen ardından Gökdemir gelecek. Yine bir üst segmente daha çıktığımızda kalkan radarları ve Hisar O ve Hisar U sistemleri var. Hisar U sistemi Hisar O'nun biraz daha menzili uzatılmış versiyonu. Bu sistemlerin pek çoğu envanterde artık. En üstte de Siper var. Siper ürün bir envantere girmek için gün sayıyor. Siper ürün iki ise yolda geliyor. Bunları bağladığımız Radnet projesi ile beraber bütün hava savunma sistemi alanımızı gök kubbe diye tanımladık. Komuta kontrolü de yapabildiğimiz için bütün sistemin uçtan uça çözümünü sağlamış olduk. Dünyada sınırlı sayıdaki ülkeler arasındaki yerimizi aldık. Bundan sonraki dönem yeni projeleri yapmakla devam edeceğiz. Bir kısmında üretimlere başladık, bir kısmında da adetleri artırmaya çalışıyoruz. Hava savunma sistemlerini alt başlıklara ayırdığımızda Korkutlar ve otuz beş milimetrelik çekili toplarımız özellikle sınır bölgelerimizde çok etkin kullanılıyor. Bir üstünde orta irtifada Hisar O'lar bulunuyor, şu an envanterde ve adetlerini artırmaya çalışıyoruz. Onun bir üstünde de yüksek irtifada siper hava savunma sistemi yerleşecek. Birinci katman olarak isimlendirdiğimiz çok alçak irtifada özellikle parçacıklı mühimmat ağırlıklı bir yapı bulunuyor. Biraz daha detaya girecek olursak, Korkut özellikle ihracat açısından çok ilginin olduğu bir ürün. Özellikle dronlara karşı en maliyet etkin çözümlerden birisi olarak görülüyor. Bu sisteme ciddi bir talep var. Bir bataryada üç lançer, bir komuta kontrol aracı olmak üzere dört araç bulunuyor.
Korkut'un hem paletli hem de lastik tekerlekli modelleri var.